Supracom. Bugün sizlerle bir Ay Supracom ne ya? Onu unuttum ya. Kardeşim kanalıydı da arkadaşlar. Girişini yapayım. Ben garanti arkadaşlar. Yani sizin adını koydum. Açıklamaya da. Arkadaşlar şimdi bugün hiçbir şey yapmıyoruz. Bugün tanışma günü arkadaşlar. Bir baltaya sap olamadı bu kanal. Sizle bir konuşalım dedik. İnşallah 1000 abone falan olurum. 1000 abonede de ne yaparız bilmiyorum. Oyun videoları gelir mi onu da bilmiyorum. Yani bir misafirlikteyim. Yani ben misafirim. Bir yere geldim arkadaşlar ve burada vlog çekmiyoruz. Sizle konuşuyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın. Son zamanlardaki videolarım shorts videosu arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam neden sordun? Evet diyebilirsiniz. İzleyenler dersek. Yani arkadaşlar ben annem pek izin vermedi yani video yüklememe vesaire. Ondan yani şey yapmaya verdim. Siz de gidebilirsiniz. 100 yapmıştım orada. Arkadaşlar ben bu kanalı bir şey için açmadım yani. İşte para kazanayım diye açmadım. Zaten ona inananlar varsa da zaten gerçekten salaktır. Ben bunun için eğlenmeye ve abone kasmaya geldim. Eğer benim gibi düşüncelerdeyseniz bir abone like atınız derim yani. Vlog falan çekerim belki. Duruma göre yani. Mental sağlığım nasılsa yani. Şimdi ben misafirlikteyim. Misafirliktekilerin bir yerine geldim ve misafir edildiğimiz yerdeki kişinin kızı var. Evet. 5 yaşında. Benim kardeşim var da kardeşim gelmedi şu anda okulda. Onu da yüzünü göstermeyeceğim. Neyse. Şimdi bunun odasını dağıtalım be. İlk önce şu malın neyi varmış? Aa, simli. Bir şey yapıp konuşmaya çalışacağız arkadaşlar. Lan bu niye olmuyor? Lan dökülmüyor.
Lan bunu şey mi yaptı lan? İlozere reçineyle mi kapladı lan bunu? Mal mı lan bu? Harbi malı içine bakak mı? Yok yok ya, bakmayak. Şimdi abuk subuk şeyler akar, öyle şey yapar. İstemiyorum. Ama bak, Çin'den gelen bir kalem bu arkadaşlar. Bu ne lan? Bakın arkadaşlar, şöyle Çin yazılar var. Bakın arkadaşlar. Telefonum ne olacak acaba bilmiyorum. Yani. Bakın arkadaşlar, kalem renkleri de şöyleymiş arkadaşlar. Ben Çin'e gittik. Orada işte kalemler vardı. Kuzenlerimi aldık. Bu da bir şey, abur cubur da getirdik kendimize. Neyse, o da ayrı bir şey. Neyse. Şöyle açalım. Ne var lan orada? Giysiler var. Arkadaşlar ben şuna çok şaşırdım. Bir kızın, bakın arkadaşlar bak. Bak bak, kamera bile gösteremiyor. Bak. Bak sayalım arkadaşlar, bak gelelim. 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane çantası var. Hepsi gereksiz kanka. Ben poşetle giderim okula ya. Anlatabiliyor muyum? Kaliteli şeyler alırım da yani. Yuh yani, bu kadar da çanta değil yani. Anlatabiliyor muyum? Kardeşim yuh yani, ben bir senede değiştiriyorum, 2 senede. Neyse. Burada işte bir güzellik şeyim lan bu. Neyse. Açalım bunu. İçi boş herhalde. Neyse bir açalım bakalım. Nasıl içi, güzel mi? Yani oraya sticker yap. Lan. Lan boyamış bunu, mal mı bu ya? Allah'ım ya. Bak ok yazıyor, ok. Bu ne lan? Çok siktirik bir şey. Neyse. Bakın onun en sevdiği Rolex saati. <laughs> Lan eSIM bile desteklemez lan bu. Sim kart bile desteklemiyor. Neyse. Boktan bir şey. Pazardan almış herhalde. <laughs> Bak. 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 Bak bak. Size bir şey göstereceğim. Durun şurada. Durun bir dakika. Bir iki dakika. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar. Bakın. Bak bak. Bir kızın bakın şu kadar oyuncakları var, tamam mı? Buna rağmen gidip doymamış, aç gözlü. Bakın herkesin hayalindeki şeyi almış ve yatağının kenarına koymuş, tamam mı? Bu. Ay, evet arkadaşlar bu. Ve bunu 3000 lira vermiş orospu çocuğu ya. Tövbe tövbe. Öyle de demeyelim. Ya buna 3000 lira kim verir ya? Ben bununla oyun oynuyorum, zıplıyorum. Yani bana bile yetiyor. Yani. Bunlar yetmemiş, bir de buna şey yapmış. Ben yetiyorum zaten. Yetiyor. He, onları da alıyor 3000 liraya mal gibi. Sonra 2 ay sonra, 1 ay sonra git buraya, yerlerde atılıyor. Bari küçük şey alsaydın. Oynamazdın, annene söylerdin. Bu ne kardeşim ya? Bu ne kardeşim ya? Bu ne ya? Annem kadar, tövbe tövbe. Bakın tavanını da çıkartmışlar, yapmışlar. Üşenmemişler, tavanı çıkartmışlar. Tavanı çıkayım mı la? Ama telefonunu koyabilirim bak. Bak. Neyse. Bakın arkadaşlar biz Edirne'deyiz, tamam mı? Yeni bir yere taşındılar, misafirliğe geldik tabii. Yani biz buraya. Yani yuh yani arkadaşlar. Bakın bu ne? Termos mu bu? Bu hep atılıyor. Bak bunu hiç oynadığını, bunları hiç oynadığını şey yapmıyorum kardeşim. Yani bunun babası niye alıyor acaba? Onu da bilmiyorum.
Çok değişik. Hem çocuksuca şeyler ya. Delireceğim. Bak ne var bak. Squishy var ha. Ne güzel. Çok boktan. Iy, saçlı bu. Böyle ıy, ıy, elledim şey pis falandır dedim. Iy, saçlı jöleli. Iy, neyse. Bu ne? Aa, mochila ayı. Değil, mochila ayı değil de. Kadife şey koymuşlar, neyse. Bu ne la? Lan yoksa. Lan. Olayı bilenler bildi arkadaşlar. Şuraya S ile bir şeyi anladılar. Onu söylemeyeyim. Lan yoksa sigara mı içiyor lan? Neyse. Ya, ağlama sesleri geliyor. Tövbe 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 tövbe. Kapatacağım şimdi ha. Ağlama sesleri geliyor. Neyse. Bak ne güzel. Bak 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 ne güzel. Bir kere oynuyorduk da bununla. Yani bu da iyi bir şey yani. Böyle ne bileyim, en fazla makyaj falan yapıyor. Hah ya, adam akıllı kullanabilecek, şey yapabilecek şey bulduk ya. Bunu oynuyor Zeynep Naz her zaman. Lan adında gözüktü neyse. Ha, adı gözükünce ben de diyorum. Öyle bir refleksim var. Neyse bakalım. Gelin bak. Ben bununla gitmiştim buraya. Neyse. Onu söyleyeyim, ben bebekliğimden göstermiştim buraya. Ah! Bakın. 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 Ya, ya. Ses geliyor. Ses geliyor. Olayı dinlemeyin arkadaşlar. Olay değişik herhalde. Çünkü ağlama sesleri falan geliyor. Tost yapak mı la? Öf, çok bebekleştim ya. Bak şurada yazıyor ki Girls Creator, yani Creator kızların yapımcısı diyelim. Kızların yapımcısı. Neyse.
Lan arkadaşlar, bakın bakın. Size bu evde ne olduğunu göstereceğim. Bak, büyük bir düşman var bu evde. Büyük bir düşman. Büyük. Durun. Ya sesler geldiği için üzgünüm. Dinlememişsinizdir. Neyse arkadaşlar. Bunları boş verelim ama düşman var kanka. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Bak. Ne var? Bakın. Bu. Evet, bunu bir yerden tanıyorsunuz. Bu tabii ki de otistik çocuk. Otistik çocuk. Şimdi otistik çocuk. Otistik çocuğun figürüydü bu. Nereden bulduğumu sormayın arkadaşlar. Yine bir şeyler yaptım. Ve bu da benim ilk videom arkadaşlar. İnşallah 1 milyon abone olur ya. Ya editlemeyi sevmem ama normal video yapmayı seviyorum kardeşim ya. Yani otistik çocuğun editliyor işte, şöyle şöyle çok kaliteli editler yapıyor. Neyse, ben bir baltaya sap olamadım zaten. Neyse. Eğer bakın bu videoya 5000 like gelirse veya kaç like, bir ya da kaç olsun, 200 like gelirse veya 100 like CapCut yükleyeceğim. Bir de şeyler yapacağım, böyle editleyeceğim falan, böyle oyun editi. Yani kaliteli, azıcık kaliteli bir şeyler yapmaya çalışacağım. Eğer siz de 200 like verirseniz, ya 200 like vereceksiniz ya da abone olacaksınız. Çünkü bu benim ilk videom. Adama saygılı olun. Yani bence pek gelmeyecek.
Telefondan çekiyorum yani. Telefon da yani güzel yani. Kamerası, oyunu, şuyu, bunu güzel yani. Oradan istediğimiz kadar oyun oynayabiliriz arkadaşlar. Yani ekran kaydı yaparak yani. Öyle de editlerim belki. Belki işte şununla şununla ilgili şeyler yaparım. Yani hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yanınızda Royals var. Yüzümü göstermiyorum yani. Hiç şey yapsanız da göstermiyorum. Yani efekt kullanırım. Yüzümü gizlerim. Yani yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. Evet, üzgünüm, sinir olacaksınız bana. Evet, ben de birisinin yüzünü göstermeyince sinir oluyorum ama şey, annem istemiyor. Evet, annem istemiyor. Sesim var ve kamera şey yapıyorum yani. Anlatabiliyor muyum yani? Ben normal şeyim. Yani kendimi göstermiyorum. Sadece normal şeyler de yapıyorum. Bence şey değil. Neyse, ben videoyu sonra yükleyeceğim. Allah'a emanet olun. Yanınızda garanti var. 200 like gelirse belki edit diyeceğim arkadaşlar, bakın. Sözüm söz. Tamam, söz lan. 200 like gelirse veya 100 like falan şey yaparım. Ya da ilk videom için bir like, ay bir abone falan atarsınız. Neyse. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye bye.